Oğuzhan Uğur, sosyal medyadan Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na çağrıda bulundu. Kemal Kılıçdaroğlu'nu Mevzular Açık Mikrofon'a davet etti. BaBaLa TV kurucusu Oğuzhan Uğur, sosyal medya hesabından Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na çağrıda bulundu. Oğuzhan Uğur, Mevzular Açık Mikrofon programına Kemal Kılıçdaroğlu'nu davet etti. Twitter hesabından paylaşım yapan Oğuzhan Uğur, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na çağrıda bulunarak, gençlerin Mevzular Açık Mikrofon programında Kılıçdaroğlu'nu görmek istediğini söyledi. Uğur, yaptığı çağrıda, "Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu arayıp söyleyebilirdim bunu ama buraya yazmayı daha uygun buldum. Kemal Bey, gençler sizi Mevzular Açık Mikrofon'a bekliyor. Uzun zamandır bekliyorlar, fakat seçimin ikinci tura kalmasıyla bu beklenti telefonlarımızı kilitleyecek boyuta ulaştı. Seçim gecesi yaşandığı söylenen veri krizini, anketleri sormak, ikinci tur için yapılacak net söylemleri duymak istiyorlar. Bu sebeple sizi tekrar davet ediyoruz." Kimileri programımıza katılan gençleri, Babala kitlesi diye başlıklandırıp, liderlerinin yanlış cevaplarını ya da kötü performanslarını örtmeye çalışsa da, Mevzular Açık Mikrofon bugüne kadar memleketin her köşesinden birçok farklı partiye gönül vermiş, cebine para sokuşturulmamış, eline soru verilmemiş başlığını kendi koymuş 7200 genç ağırladı. Gördüğünüz yüzler, duyduğunuz sorular, birilerinin değil, memleketimizin gençlerine aitti. Gerçek sorular duymak ve hatta belki de gençlerden fikir almak için. Buyurmaz mısınız?